Yeni haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Boğaziçi Üniversitesi arasında akıllı ulaşım sistemleri konusunda işbirliği protokolü imzalandı. Dünyada gelişmekte olan otonom araç teknolojilerinin ülkemizde de yerli ve milli olarak üretilmesini desteklemek ve ulaştırma altyapılarını gelişen teknolojilere uyumlu hale getirmek istediklerini dile getiren Bakan Karaismailoğlu, test çalışmalarının tamamlanması sonrasında bu araçların yolcu taşımacılığında kullanılmaya başlanılacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, ekonomik ömrünü tamamlayan gemileri, çevre dostu, işletme ve bakım maliyetleri düşük, rekabet gücü yüksek yeni inşa gemilerle yenilemek üzere mali destek vermeye başlayacaklarını açıkladı. Hurda teşvik desteğinden milli gemi sicil veya uluslararası gemi siciline kayıtlı genel yük ve özel amaçlı gemiler sınıfındaki ticari yük taşımacılığında kullanılan 20 yaş ve üzeri gemilerin yararlanabileceği bildirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı gençlerin bakanlığın projelerini ziyaret edebileceği, fikir üretebileceği ve aktif olarak katkı sağlayabileceği Birlikte İleriye projesi kapsamında ilklere imza atmaya devam ediyor. Bakan Karaismailoğlu öğrencilerin yaşadığı heyecanı gördükçe bu vatana ve millete hizmet etme şevklerinin arttığını belirterek bundan sonra da gerek açılış, gerekse şantiye ziyaretleri ve projelere yönelik incelemelerde gençlerle sık sık bir araya gelerek bu deneyimleri yaşamaya devam edeceklerini ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Konya-Karaman Ulukışla arası hızlı tren hattında incelemelerde bulundu. Projenin sinyalizasyon, test ve sertifikasyon işlerinin başarıyla devam ettiğini belirten Karaismailoğlu, Haziran ayında hizmete sunulması planlanan hattın Konya-Karaman arasındaki seyahat süresini 1 saat 13 dakikadan 40 dakikaya indireceğini ve hat kapasitesinin 3 kat artacağını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu pisti büyüterek yenilenen Zonguldak Çaycuma Havalimanı ziyaret etti. Çalışmalar kapsamında havalimanının pist uzunluğunun 1881 metreden 2131 metreye uzatıldığını, 30 metrelik pist genişliğinin de 45 metreye çıkarıldığını aktaran Karaismailoğlu, pistin büyütülmesi sayesinde büyük tip uçakların havalimanını kullanabileceğini belirterek bölgeden özellikle Avrupa ülkelerine olan yoğun uçuşlar için kolaylık sağlanacağını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bartın Zonguldak ziyareti kapsamında Zonguldak Bartın Amasra Kurucaşile Cide yolu şantiyesinde incelemelerde bulundu. Karaismailoğlu projenin hizmete sunulmasıyla zorlu coğrafi şartlara sahip Batı Karadeniz bölgesinde Doğu-Batı yönünde ulaşımın emniyetli, hızlı ve ekonomik olarak gerçekleştirileceğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yapım çalışmalarının devam ettiği Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattının Göktürk İstasyonu'ndaki çalışanlarla iftar yemeğinde bir araya geldi. Çok yakında hizmete girecek metro tamamlandığında şehre yakışır büyük bir eser meydana geleceğini dile getiren Karaismailoğlu, İstanbul Havalimanı'nı şehrin merkezine yarım saatlik konforlu bir seyahatle bağlayacaklarını belirtti. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.